Herkese merhaba, ben Ayşe. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle turşu lezzetinde mor lahana salatası yapacağız. Gerçekten güzel bir lezzet oluyor. Eğer salatayı ve turşuyu seviyorsanız bu tarif tam size göre, kesinlikle denemelisiniz. Gerek olan malzemelerim, orta boy lahanamın yarısını kullanacağım. Böyle ince ince doğradım. Şöyle yakından da göstereyim. Daha sonra 2 yemek kaşığı sirke, üzüm sirkesi kullandım. Burada 2 yemek kaşığı zeytinyağı ve 1 yemek kaşığı da nar ekşisi var. Şöyle çeyrek demet maydanoz. Tuz ben 2 çay kaşığı kullandım ama miktarını siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ve bir tane de limonun suyu. Şimdi hazırlamaya başlayacağım ama onun öncesinde eğer videomu izliyorsanız ve kanalıma abone değilseniz de abone olmayı ve zil işaretinizi açmayı da unutmayın. Desteğiniz için de şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Şöyle lahanalarımı aldım. Dediğim gibi burada orta boy bir lahananın yarısı var. Daha sonra içerisine şöyle tuzumu ekledim. Ve sirkemi ekliyorum. Güzelce böyle yumuşayana kadar ovacağım. Lahanaları güzel elimle yumuşayana kadar ovdum. Daha sonra içerisine şöyle bir tane limonun suyunu ekliyorum. Zeytinyağı ve nar ekşisini ekliyorum. Maydanozlarımı da ekledim. Şöyle bir karıştıracağım. Daha sonra da servis tabağına alacağım. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Dediğim gibi turşu ve salatayı seviyorsanız kesinlikle bu tarifi denemelisiniz. Salatamı şöyle bir servis tabağının içerisine boşaltıyorum. Tamamını buraya alacağım. Şöyle düzeltiyorum.
Bana güzel kaskım sende.
Şöyle üzerine de 2 dilim limon yerleştiriyorum.
Ama diğerlerinin
Ve salatam da servise hazır. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz de kanalıma abone olmayı ve videolarımın altına yorum bırakmayı da unutmayın.